Tüketici farkındalığı ve katılımı konulu modülümüzün beş nokta birinci ünitesine hoş geldiniz. Bu ünitede sorumlu tüketim kavramını ve tüketici seçimlerinin tekstil sektöründe sürdürülebilirliği nasıl yönlendirebileceğini inceleyeceğiz. İçindekiler, ürünleri her satın aldığımızda ve kullandığımızda sadece ekonomiyi değil, aynı zamanda topluluklar içindeki sosyal bağları ve endüstrilerin çevresel ayak izini de etkiliyoruz. Tüketici davranışı, değişimin güçlü bir itici gücüdür ve bunu anlamak, daha sürdürülebilir bir tekstil ekosistemi oluşturmanın anahtarıdır. Sorumlu tüketim kültürü oluşturmak, geleneksel alışkanlıkları yeniden düşünmemizi gerektirir. En düşük fiyata odaklanmaktan uzaklaşmalı. Bunun yerine refahı, kaliteyi ve çevresel sürdürülebilirliği önceliklendirmeliyiz. Bu yeni ekonomik paradigmada tüketiciler aktif katılımcılar haline gelir, üreticiler ve ortak üreticiler. Şirketler sosyal, çevresel ve tüketici odaklı sorumluluğa kendini adar. Kurumlar, sistemik değişimi yönlendirmek için yerel topluluklarla işbirliği yapar. Sorumlu tüketim, etik, sosyal, çevresel ve tüketici haklarını tamamen maddi özelliklerin üzerinde tutar. Şeffaflığa, insan haklarına, işçi haklarına ve kaliteli işçiliğe değer verir. Maalesef hızlı modanın yükselişi şunlara yol açtı. Acımasız bir maliyet düşürme arayışı, düşen ürün kalitesi, çevresel bozulma, kötü çalışma uygulamaları, kültürel homojenleşme ve işçilik kaybı. Bilinçli tüketiciler olarak şunları hedeflemeliyiz. Ürünlerimizin ömrünü uzatmak, satın aldıklarımız için sorumlu bir kullanım ömrü sonu sağlamak, şeffaflığa ve etik kaynak kullanımına değer vermek, sosyal ve çevresel sorumluluğa öncelik veren şirketleri desteklemek. Sorumlu tekstil tüketimi için temel odak alanları şunlardır. Emisyonları azaltmak, yenilenebilir enerji kullanmak, ham maddeleri ve lifleri geri dönüştürmek, ikinci el ve vintage ürünler satın almak, düşük etkili ve çok yönlü giysilere yatırım yapmak. Bugün birçok tüketici zaten davranışları değişiyor. Aşağıdaki büyüyen trendleri görüyoruz. Sürdürülebilir modayı sergileyen taşıma videolarının popülaritesi, ikinci el ve vintage pazarlarının yükselişi, yerel ve bağımsız markalara artan destek. Sonuç olarak, sorumlu tüketim sadece bireysel seçimlerle ilgili değildir. Daha etik, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir tekstil endüstrisi şekillendirmekle ilgilidir. Daha bilinçli ve daha ilgili hale gelerek hepimiz olumlu değişime katkıda bulunabiliriz. Bu üniteye katıldığınız için teşekkür ederiz. İlginiz için teşekkür ederiz.